Special Forces ben İngilizce olmadığı için okuyamıyorum işte. Oyun burada yazıyor ismi. Ve arkadaşlar ben artık PKX videoları çekmeyeceğim. Çünkü oyun iyice boklaştı yani. Zaten toplulukta görmüşsünüzdür. Neyse. Tamam. Galiba bunlar terörist. Bu taraf Türk. Ben önceden oynamıştım. Hatta daha geçen oynadım bayramda. Ben bunu yapayım. İlk yok. Yeni yükledim. Ben 1000 TL oynuyordum. Pek oynayabileceğimi düşünmüyorum şu an. Para biriktirmem lazım. Şurada biri var. Mermim bitmezse şunu ateş edeceğim. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Aa, ben adamı koymadım. Neyse. Koyarız. Bir dakika. İlk önce adamı koymam lazım ama nasıl koyacağım? Neyse onu sonra hallederiz. Burada bir tane. Neyse. Oğlum adamlar nerede? O değil ya. Silahım çok kötü. Benim silah almam lazım. İyi bir silah bu. Şu silah için para biriktirdim. Ben o silahı daha önce denedim. İyi bir silah. Şuradan bakacağım iyice. Oğlum bu boşu boşuna mı vuruyor? Kimse yok orada. Bir dakika. O bizden miydi? Neyse. Genellikle baskına gidiyorlar. Nerede bunlar ya? Bu arada oynayamıyormuş gibi oluyor. Çünkü silahım çok kötü. Normalde iyi oynayan bir insanım bu oyunu. Neyse para. Şimdi bir silah alalım. Kötü olsa bile. Tabii param yeterse şunu alıyorum. O da şimdilik. Nerede benim silahım? Bir dakika. Ha, 1500'müş o. 1500. Bu 1000 ama ben bunun güzel olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bununla idare edeceğiz. Bu neye ateş ediyor boş boş? Adam player olarak gözüküyor çünkü daha koymadım henüz. Biz kazandık. 3700 oldu. Bunu almama daha var. Yine bunu devam edeceğiz. Şuraya geçelim. Onlar 5 kişi toplam, biz 6 kişiyiz toplam. Oğlum ya ondaki iyi silah. Öldüm. <laughs> Şaka mı? Annem ne diyeceğiz? Çünkü adımı koymam.